O gece rüzgarın uluduğu tepelerin arasında, hastane kapısı paramparça olmuştu. Efe'nin bedeni kanlar içinde yere yığılmış, son nefesini vermeye hazırlanırken, ellerim titreyerek nabzını arıyordu ve o an, kalbinin atışı benimkini de yeniden canlandırdı. "Dayan, lütfen dayan," diye fısıldadım, sesim boğazımda düğümlenirken, çünkü biliyordum, bu kurtarış sadece onun değil, benim de kaderimi değiştirecekti. Ben Deniz'im. otuz iki yaşında, Ege'nin küçük bir kasabasında, zeytin ağaçlarının gölgesinde büyümüş bir doktor. Babam balıkçıydı, annem ev hanımı, çocukluğum, denizin tuzlu kokusu ve cami minaresinin ezan sesleriyle doluydu. Tıp fakültesini İstanbul'da bitirdim ama büyük şehrin kalabalığına dayanamadım. Dönüp geldim buraya, Ayvalık'ın dar sokaklarına, mavi denize bakan o eski hastaneye. İnsanlar beni severdi, en azından öyle sanırlardı. Sessiz, çalışkan, bekar bir doktor, kim bilir içindeki fırtınaları. Ama Efe. Ah, Efe. Onu ilk gördüğümde kasabanın fırtınalı bir akşamüstüydü. otuz yaşlarında, uzun boylu, bronz tenli bir adam, saçları rüzgarda dalgalanan koyu kumral teller, gözleri zeytin yeşili, derin bir hüzünle dolu. Balıkçı teknesinde çalışırdı, babasının mirası olan o eski teknede. Kasaba onu denizin oğlu diye anardı, çünkü babası yıllar önce bir fırtınada kaybolmuştu. Efe sessiz bir hayalet gibi dolaşırdı sokaklarda, gülüşü nadir ama içten bir sıcaklık taşırdı. Benim içinse o ilk bakışta bir sırdı, yasak, çekici, imkansız bir sır. Hastanede çalışmaya başladığım ilk aylarda yollarımız kesişmedi pek. O teknesinde gün doğumuyla açılır, gün batımıyla dönerdi. Ben, acil servislerin koşturmacasında kaybolurdum. Ama bir gün, rutin bir kontrolde karşılaştık. Efe, babasının teknesinden düşmüş, kolunda derin bir yara. Muayene odasına girdiğinde kokusu odamı doldurdu, tuz, deniz, erkeklik. "Doktor bey," dedi yumuşak bir sesle, "bu yara kapanmaz mı kendi kendine?" Gözlerimizi kaçırdık birbirimizden ama kalplerimiz konuşuyordu. O günden sonra tesadüfler çoğaldı. Pazarda zeytinyağı alırken, kahvede çay içerken, her seferinde bir selam, bir gülümseme. Benim için bu bir tehlike sinyaliydi. Türkiye'de, hele böyle küçük bir kasabada, iki adamın bakışları bile dedikodu malzemesi olurdu. Ailem bile bilmezdi gerçeğimi. Lisede ilk aşkım, o gizli öpücükler, İstanbul'un karanlık barlarında geçen geceler.
Her şeyi gömmüştüm içime, tıpkı bu kasabanın zeytin dallarının toprağa kök salması gibi. Ama Efe farklıydı. O da saklıyordu bir şeyler. Bir akşam, hastaneden çıkarken yağmur bastırdı. Arabama bindi, ıslak gömleği tenine yapışmış, kasları belli belirsiz. "Teşekkürler, Deniz Bey," dedi, adımı ilk kez öyle söyleyerek. Sustuk yol boyunca, sadece rüzgarın sesi. Eve bırakırken, yine görüşürüz, diye mırıldandım. O gece uyuyamadım, hayallerimde onun eli, omzumda. Zaman aktı, yaz geldi. Kasaba festivallere gömüldü, zeytin hasadı, balık şölenleri. Efe ile sohbetlerimiz uzadı. Bir gün, limanda oturduk, denize bakarak. "Babam da böyle bir gecede kayboldu," dedi hüzünle. "Deniz, her şeyi alır, ama bazen geri verir." Elimi uzatmak istedim, ama durdum. O an, içimdeki fırtına koptu. Aşk, bu kasabada bir lanet miydi? Sonra o gece geldi. Fırtına, yılların en kötüsü. Telefonum çaldı, saat gece yarısı, doktor, Efe. Tekne battı. Kalbim durdu. Hastaneye koştum, sirenler eşliğinde. Efe'yi kıyıya çıkarmışlardı, solungaçları suyla dolu, göğsü yarılmış. Ellerim kan içinde, ameliyat masasında savaştım saatlerce. "Nabız zayıf," diye bağırdım hemşireye. Makine bipledi, durdu, yeniden canlandı. Gözlerini açtığında ilk kelimesi, Deniz. O gece Efe'yi kurtardım. Kasaba ertesi gün beni kahraman ilan etti. Gazeteler yazdı, Doktor Deniz, Deniz'in oğlunu kurtardı. Kutlamalar, tebrikler yağdı. Ama ben, koridorda tek başıma, gözyaşlarımı sildim. Çünkü biliyordum, bu kurtarış, sırlarımı da su yüzüne çıkaracaktı. Efe iyileşmeye başladı hastanede. Odasında, pencereden denizi izlerdik birlikte. "Neden risk aldın?" diye sordu bir gün, sesi zayıf ama kararlı. "Senin için," dedim, yalan söyleyerek. Aslında kendim içindeydi o an, kalbimin derinliklerinden bir ses, "Kurtar onu, yoksa kendini kaybedersin," demişti. Gözleri nemlendi, elini uzattı yatağından. Parmaklarımız değdi, elektrik çarpmış gibi. O dokunuş, kasabanın tüm dedikodularını unutturdu bana. Kasaba coşkundu. Belediye başkanı, tören düzenledi limanda. Ben, utangaç bir kahraman olarak sahnede durdum, alkışlar, tezahüratlar. Annem gururla gözyaşı döktü, babam sırtımı sıvazladı. "Oğlum, sen bir melekmişsin," dedi. Ama Efe'nin ailesi yoktu artık, sadece uzak akrabalar, sessizce kenarda.
O tören gecesi, Efe hastaneden taburcu oldu erken. Limana geldi, tekerlekli sandalyede. Göz göze geldik kalabalığın arasında ve o bakış, her şeyi anlattı: teşekkür, özlem, belki de aşk. Günler geçti, Efe iyileşti. Teknesini tamir etti ama artık yalnız değildi. Ben, her akşam limana uğrardım, kontrol bahanesiyle. Sohbetlerimiz derinleşti. O çocukluğundan bahsetti, babasının teknesinde geçen geceler, annesinin erken ölümü, yalnızlığın acısı. Bazen, deniz gibi hissediyorum, dedi. Derin ama boş. Ben de açıldım biraz, İstanbul'un yalnız geceleri, ailemin bilmediği sırlarım. Ama gerçeği sakladım, eşcinselliğimi, o yasak sevgiyi. Bir akşam, zeytinliklerde yürüdük. Güneş batıyordu, gökyüzü turuncuyla boyanmış. Efe durdu, bana döndü. Deniz, sen farklısın diğerlerinden. Kalbim hızlandı. Nasıl yani, diye sordum, sesim titreyerek. Elini omzuma koydu, güçlü ama kırılgan. Ve yakın. O an, dudaklarımız buluştu kısa, utangaç bir öpücük, rüzgarın tanıklığında. Dünya durdu, sadece biz vardık, iki ruh, Trakya'nın tepelerinde. Aşkımız, gizli bir bahar gibi filizlendi. Gece yürüyüşleri, limandaki fısıltılar, ellerimiz kenetlenirdi karanlıkta. Efe bana şiirler okurdu Nazım Hikmet'ten, Orhan Veli'den, sesi, dalgalar gibi yumuşak. Ben, ona tıp kitaplarından bahsederdim, hayatın mucizelerinden. Ama korku hep peşimizden gelirdi. Kasaba küçük, bir bakış, bir fısıltı yeterdi her şeyi mahvetmeye. Sonra, ihanet başladı. En yakın arkadaşım, hemşire Ayşe. Yıllardır sırdaşım sanırdım onu. Bir akşam, hastanede yakaladı bizi Efe ile koridorda, el ele. Ne yapıyorsunuz siz, diye haykırdı, gözleri fal taşı gibi. Yalvarışlarım boşa gitti, ertesi gün, dedikodular yayıldı. Doktor Deniz, Efe ile. Sapık mı o? Kahvehanede fısıldandılar, camilerden sonra konuşuldu. Ama asıl darbe, ailemden geldi. Annem, gözyaşları içinde kapıma dayandı. Oğlum, doğru mu? Allah'ın laneti mi bu? Babam, sessizce başını salladı, uzaklaştı. Kalbim parçalandı, kahramanlarımsa, şimdi düşman olmuştu. Efe ile buluştuk o gece, limanda. Kaçalım mı, dedi, gözleri umut dolu. Hayır, dedim, burası bizim evimiz. Savaşacağız. Wung T büyüdü. Kasaba ikiye bölündü, bazıları destekledi, o kahraman, bırakın sevsin, dediler. Diğerleri, taş attı hastaneye, eşcinsel doktor, hastaları zehirler, diye bağırdılar.
Efe'nin teknesi sabote edildi, ipleri kesilmiş, yelken yırtık. O, bana sarıldı, senin için her şeye değer, diye fısıldadı. Ama içimde bir fırtına kopuyordu, aşk mı, yoksa yıkım mı? Fırtına dinmedi, tam tersine kasabayı yuttu. Gazeteler ulusal basına sıçradı, küçük kasabada eşcinsel skandal, kahraman doktorun sırrı. Röportaj teklifleri yağdı ama ben sustum. Hastanede hastalar azaldı, anneler çocuklarını getirmiyordu artık. Müdür, istifa et, Deniz, dedi yumuşakça ama gözleri soğuktu. Yoksa kovulursun. Efe ile geceleri buluşurduk, gizli bir kulübede, zeytinliklerin derinliğinde. Orada dünya unutulurdu, sadece biz, ten tene, ruh ruhayız. O, bana masallar anlatırdı antik Yunan'dan, Aşilles ve Patroklus'tan, biz de onlardanız, derdi gülerek. Ben, gözyaşlarımı saklardım, çünkü biliyordum, bu mutluluk kırılgandı, cam gibi. İhanet, beklenmedik yerden geldi. Ayşe değil, Efe'nin kuzeni, Hasan. Yıllardır kıskanırdı Efe'yi babasının mirası için. Dedikoduları körükledi, yalanlar uydurdu, Deniz, Efe'yi baştan çıkardı, para için. Kasaba inandı, linç girişimleri başladı. Bir gece evimin önünde toplandılar, meşalelerle. Sapık! Defol, diye bağırıyorlardı. Polis dağıttı onları ama korku kaldı içimde. Efe, öfkelendi. Söyle onlara gerçeği, dedi. Biz aşığız ve bu günah değil. Ama ben korktum, ailem, kasaba, her şey. O gece kavga ettik ilk kez. Neden saklanıyorsun, diye sordu, sesi kırık. Çünkü seni korumak için, diye haykırdım. Gözyaşları aktı, ayrıldık, limanda, dalgaların şahitliğinde. Yalnız kaldım. Hastaneye gittim, boş koridorlarda dolaştım. Bir hasta, yaşlı bir nine, elimi tuttu. Oğlum, aşk her yerde aynı. Allah affeder. O sözler, içimi ısıttı biraz. Ama basın, peşimi bırakmadı. Bir muhabir, gizlice fotoğraflar çekti bizi öpüşürken, kulübede. Manşet, kahramanın günahı. Kasaba karıştı. Belediye başkanı, beni savundu. O hayat kurtardı, bırakın özel hayatını. Ama muhafazakarlar, cami hocası önderliğinde protesto düzenledi. Efe, bana mesaj attı, gel, konuşalım. Gittim, limana. Orada diz çöktü, seni seviyorum, Deniz. Kaçmayacağım. Öpüştük yine, ama bu kez, gözyaşlarıyla.
Kaotro, bir başka fırtına da geldi. Efe teknesine bindi, balık avlamaya inadına, kasabaya inat. Fırtına patladı ansızın, telefonlar çaldı, Efe kayıp. Kalbim durdu. Hastaneye koştum, ekipleri organize ettim. Saatlerce aradık, helikopterler, botlar. Karanlıkta bir ışık, teknesi kayalara çarpmış. Efe'yi bulduk, yaralı ama canlı. Ameliyathaneye taşıdık. Ellerim yine kan içindeydi ama bu kez aşkımla savaşıyordum. Dayan, Efe, lütfen, diye yalvardım. Nabzı zayıfladı, makine sustu. Gözyaşlarım damladı maskeme, dua ettim, ilk kez içten. Ve mucize, kalbi attı yeniden. Kurtardım onu, ikinci kez. Kasaba utandı. Sabah hastane önünde toplandılar ama bu kez özür dileyerek. Affet bizi, kahraman, dediler. Ailem geldi, annem sarıldı. Oğlum, seni her halinle severim. Hasan, pişmanlıkla özür diledi, dedikodular sustu. Efe iyileşirken, aşkımız yeniden doğdu ama bu kez, ışığın altında. Kasaba, yavaş yavaş kabul etti bizi. Birkaç aile, davet etti evlerine, çay içtik, sohbet ettik sıradan. Siz, bir destansınız, dedi bir amca, gözleri nemli. Ama yaralar derin, geceleri, kabuslar görürdüm, linç, ihanet, kayıp. Efe ile geleceği konuştuk. Birlikte yaşayalım, dedi, elimi tutarak. Burada, bu kasabada. Korktum yine, ama o gözler, cesaret verdi. Hastanede kaldım, müdür özür diledi, kal, lütfen. Sen bizim doktorumsun. Hastalar çoğaldı, hatta bazıları aşkınız ilham verdi, dedi. Ama bir K C H içimde gizliydi. Eski sevgilim, İstanbul'dan aradı bir mektup, pişmanlıkla dolu. Geri dön, Deniz. Orası sana göre değil. Okudum, yırttım. Efe'ye anlattım, kıskandı biraz ama güldü, benimsin sen. O gece, yıldızların altında, söz verdik birbirimize sonsuza dek. Kasaba değişti. Festivalde bir köşe ayrıldı bize, aşkın kahramanları. Şiirler okundu, şarkılar söylendi, türküler, ud sesleri. Ben sahnede konuştum, aşk her kalpte aynı. Deniz gibi, fırtınalı ama güzel. Alkışlar koptu, Efe yanımda, el ele. Yine de çatışmalar bitmedi. Hasan, kinini kusmadı tam, bir gün tehdit etti, bir gün pişman olacaksın. Polise gittik ama korku kaldı. Efe, unut gitsin, dedi. Ama ben, huzursuzdum, ihanet, bir yılan gibi sinsice dolaşırdı.
Bir sabah, hastanede bir acil, yaşlı bir adam, kalp krizi. Koştum, kurtardım. Ailesi teşekkürler, doktor, dedi ama gözlerinde tereddüt. Değişim yavaş, sabır lazımdı. Efe ile yürüyüşe çıktık sahilde. Mutlu musun, diye sordum. Seninle, evet, dedi, öperek. Aşkımız derinleşti. Mektuplar yazdık birbirimize, gizli değil, açık. Sen, benim limanım, diye bitirirdi o, ben, sen, dalgam, derdim. Kasaba bir aile gibi sarıldı yavaşça, hatta, İmam Efendi, hutbede konuştu, Allah, kalpleri birleştirir. Yargılamayın. Ama K A O T R O, üçüncü kurtarışta geldi. Bir deprem, küçük ama sarsıcı kasabanın evleri sallandı. Yaralılar hastaneye doluştu. Efe gönüllü oldu, birlikte çalıştık, gece gündüz. Bir çocuk enkaz altında kaldı. Kazdık, çıkardık, ben ameliyat ettim. O an, Efe'nin gözleri, gurur, aşk. Kasaba bizi kahraman ilan etti yine ama bu kez, birlikte. Gazeteler yazdı, eşcinsel aşıklar kasabayı kurtardı. Gururlandık, el ele, limanda kutladık. Yaz bitti, sonbahar geldi. Yapraklar sarardı, zeytinler hasat edildi. Efe'yle bir ev tuttuk limana bakan, küçük bir yer. Sabahları birlikte kahvaltı, kahveler, simitler, deniz manzarası. Aşkımız sıradanlaştı ama o sıradanlık en güzel şiirdi. Ama bir K C H kapıyı çaldı. Hasan son bir hamle yaptı, mahkemeye verdi bizi, ahlaksızlık diye. Yalan şahitler, uydurma hikayeler. Duruşmada kalabalık toplandı, nefesim kesildi. Efe elimi sıktı, birlikteyiz. Avukatımız kanıtları sundu, fotoğraflar, tanıklar. Hakim, aşk suç değil, dedi, beraat ettik. Kasaba Hasan'ı dışladı, o şehre kaçtı, utançla. Biz, zafer kazandık sessiz ama kalıcı. Ailem tam kabul etti, annem, torun isterim, dedi gülerek, şakayla. Arkadaşlar çoğaldı, Ayşe, özür diledi, en yakın dostumuz oldu. Kış geldi, kar yağdı nadir. Efe ile soba başında oturduk, hikayeler anlattık. Unutma o ilk geceyi, dedi. Kurtardığın geceyi. Gülümsedim, asıl sen kurtardın beni. Öpüştük, yumuşakça, aşk olgunlaşmıştı artık. Bahar döndü, festival zamanı. Sahnede birlikte konuştuk, biz, kasabanın parçasıyız. Aşkımız, sizin gibi fırtınalı ama ayakta. Alkışlar göğe yükseldi. O gece limanda denize baktık. Sonsuza dek, dedik.
Yıllar geçti. Ben, hastane müdürü oldum. Efe, turizm tekneleriyle kasabayı kalkındırdı. Aşkımız, efsane oldu, çocuklar bizim hikayemizi dinlerdi. Bazen fırtınalar gelir ama biz, birlikteyken, yenilmeziz. Ve o sonbahar akşamı, Efe diz çöktü yine, evlen benimle, Deniz. Gözyaşlarıyla evet dedim. Kasaba düğün yaptı, türküler, danslar, mutluluk. Türkiye'de ilklerden biriydik ama son değil. Hayat bir deniz gibi dalgalı, derin. Ama Efe'yle her dalga bir mucize. Kahraman değilim ben, sadece aşığım. Ve bu, en büyük zafer.